Merhabalar sevgili 5. sınıf öğrencilerim, ben Klasikhocacom'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. Fen Bilimleri dersinde yeni bir üniteye geçiyoruz. 3. ünitemiz sevgili öğrencim canlıların yapısına yolculuk. Bu videoda sizlerle birlikte hücre ve organelleri ile bitki ve hayvan hücresi arasındaki benzerlikler ve farklılıklarla ilgili tüm etkinlikleri çözeceğiz. Sevgili 5. sınıf öğrencim, hangi sayfalardan ödevin olduğunu yorumlara yazarsan diğer konularda hemen hızlıca seni bekletmeden çekip atarım diyorum. Zaten pazartesi günü ne yapıyoruz? Ünitenin tüm sorularını seninle birlikte çözüyoruz diyorum ve hemen nereye geçiyoruz? Elbette ki ön değerlendirme istasyonuna geçiyoruz. Laboratuvarda yer alan bir araca ait görsel aşağıda verilmiştir. Bu araç ile ilgili soruları cevaplayalım demiş. Bize çok kolay sorular sormuş. Bu aracın adını biliyor muyuz? Evet, aracın adı mikroskop yazıyoruz. Bu aracın görevleri nelerdir diye sormuş. Gözle görülemeyecek kadar küçük organizmaları incelemektir yazıyoruz. Bu araçta görüntüyü büyütmeyi sağlayan yapıların adları nelerdir demiş. Büyütmeyi sağlayan yapıların adları mercektir yazıyoruz. Hemen ikinci kısma geçiyoruz. Vücudumuzun hareket etmesinde etkili olarak kullandığımız destek ve hareket sistemine ait yapı ve organlar hakkında neler biliyoruz? Bu yapı ve organlardan bildiklerimizin isim ve görevlerini yazalım demiş sevgili öğrencim. 4 tane yapı istemiş ve görev istemiş bizden. İlkine kemikler yazıyoruz. Vücudumuza şekil verir, organlarımızı korur yazabilirsiniz görevlerine. İkinciye eklemler yazıyoruz. Kemiklerin birbirine bağlanmasını sağlar, vücudun hareket etmesine yardımcı olur. Üçüncüye kaslar yazdık. Kasılıp gevşeyerek hareket etmemizi sağlar, kemikleri hareket ettirir dedik. Dörde kıkırdak yazdık. Kemiklerin birbirine sürtünmesini önler dedik ve hemen hücre ve organellerle ilgili etkinliklere geçtik sevgili öğrencim. Hemen hazırlık istasyonundaki iki kolay soruyu senin için okuyorum. Bir yaprakta mikroskop ile keşfedilebilecek şaşırtıcı detaylar neler olabilir? Fikirlerimizi yazalım demiş. Mikroskopla bir yaprağa baktığımızda hücreleri, kloroplastları, gözenekleri, ince damarları ve yaprağın üzerindeki küçük tüyleri görebiliriz. Yazabilirsiniz. Merak istasyonumuzda ise insan, bitki ve böcek birer organizmadır. Organizmalar hakkında merak ettiklerimizi yazalım demiş. Organizmaların nasıl büyüyüp geliştiğini, birbirlerinden nasıl farklı olduklarını, yaşam biçimlerini ve görevlerini merak edebiliriz. Ve nereye geçeriz sevgili öğrencim? Hemen diğer sayfaya geçeriz. Bu sayfada mikroskop aracını bize tanıtıyor. Sonra hemen etkinlik istasyonuna seninle birlikte geliyoruz. Etkinlik istasyonunda bir soğan bitkisinin hücrelerini seninle birlikte inceleyeceğiz. Tabii ki aslında sen bunu nerede inceleyeceksin? Okulda öğretmenle birlikte, öğretmeninle birlikte yapacaksın. Okulda bir mikroskopunuz varsa mutlaka bu etkinliği yapacaksınız ve çok eğleneceksiniz. Etkinliği yaptıktan sonra bize demiş ki mikroskopta gördüklerimizi aşağıdaki alana çizelim demiş. Sevgili öğrencim, soğan zarı yani soğan bir bitkidir. Dolayısıyla buraya çizmemiz gereken şekil dikdörtgen şekillere sahip olmalı. Bak şurada hücre duvarlarımız var. Bunlar nasıl? Dikdörtgen görünüyor. Buraya yuvarlak bir hücre lütfen ama lütfen çizmeyin. Yoksa yanlış olur. Ben basit bir şekilde buraya çizmeye çalıştım. Sonra demiş ki gözlemlediğimiz hücrenin özelliklerini belirleyerek yazalım.
Hücreler dikdörtgene benzeyen bir şekle sahiptir. Hücrenin etrafında belirgin bir hücre duvarı vardır. Bak siyahla görüyorsun onları kalın kalın. Bu bitki hücrelerine ait bir özelliktir. Lütfen sadece kopyalamayalım. Aynı zamanda öğrenmeye çalışalım. Hücrelerin içinde çekirdek görülür. Hücreler düzenli bir şekilde yan yana dizilmiştir. Hücrelerin içerisinde sitoplazma adı verilen sıvı bulunur. Sevgili öğrencim, eğer okulda bu etkinliği yapamazsanız mutlaka internete yaz. Soğan zarı mikroskopta nasıl görünür de sana orada görsellerini internet verecektir. Google amcamız verecektir. Bu etkinlikteki çizimlerimizi sayfa 107'deki unutmayalım bölümünde tekrar kullanacağız. Lütfen unutmayalım diye diyorum ve hemen diğer etkinlik istasyonumuza geçiyoruz. Bu sefer ağız içi epitel hücresi inceleyeceğiz. Yani hayvan hücresi inceleyeceğiz aslında seninle. Örneğin mikroskopla inceleyeceksiniz siz öğretmeninizle. Sonra mikroskopta gördüklerinizi aşağıdaki alana çizelim. Bak bu sefer ne yaptık? Oval hücreler çizdik sevgili öğrencim. Dikdörtgen şeklinde çizmedik. Buranın oval olması gerekir. Lütfen dikkat et. Gözlemlediğimiz hücrenin özelliklerini belirleyerek yazalım demiş. Hücreler oval ve düzensiz şekillidir. Hücrelerin içerisinde belirgin bir çekirdek görülür. Çünkü her hücrede ne olur? Çekirdek olur. Hücrelerin çevresinde ince bir hücre zarı vardır. Bitki hücrelerinden farklı olarak hücre duvarı yoktur. Bakın kalın duvarlar çizmedim. Hücrelerin içi saydam ve açık renkli görülür dedik. Bunu da 107'de tekrar seninle kullanacağız. Lütfen unutma diyorum. Şimdi nereye geldim? Elbette ki 107'ye geldim. 107'deki unutmayalım bölümünde bizden şunu istemiş sevgili öğrencim. Çizimlerimizde hücrenin temel kısımlarını ok ile göstererek belirtelim demiş. Hemen buraya ben çizimlerimi tekrar aldım senin için. Sen yukarıdaki kısımda yapacaksın bunları. Lütfen unutma diyorum. Bak şuradaki kalın siyah çizgiye ne yazdık? Hücre duvarı yazdık. Şuradaki içerideki saydam pembe yere çekirdek yazdık. Şurada sarıya ne yazdık sevgili öğrencim? Sitoplazma yazdık. Şimdi bir de hayvan hücresine bakalım. Yine şuradaki açık pembe renge sitoplazma yazacağız. Şuraya da koyu renge de çekirdek yazacağız. Ama hücre duvarı yazdık mı? Yazmadık. Neden? Çünkü hücre duvarı sadece bitki hücrelerinde olur diyoruz. Seninle öğrene öğrene ilerliyoruz. Bu sayfada sevgili öğrencim hücreye ait organellerin ve yapıların farklı görevlerini bize öğretiyor. Ama biz zaten birazdan etkinlikte bunları seninle birlikte öğreneceğiz. Bu sayfada da şuradaki sevgili öğrencim bitki hücresi, şuradaki de hayvan hücresi. Bunların ortak noktalarını ve farklarını güzel bir şekilde kitabımız bize öğretiyor. Mesela diyor ki her ikisinde de hücre zarı vardır, her ikisinde de koful vardır, her ikisinde de sitoplazma vardır diyor. Ama kloroplast sadece diyor bitki hücresinde bulunur. Niye? Çünkü o fotosentez yapar, oksijen üretir. Mesela sentrozom diyor sadece hayvan hücresinde görülür diyor. Bunları da şöyle öğrene öğrene gelelim etkinlik istasyonumuza. Etkinlik istasyonunda sevgili öğrencim bizden bitki hücresini ve hayvan hücresini karşılaştırmamızı, benzer ve farklı noktalarını yazmamızı istiyor. Sen daha rahat okuyabil diye ben şöyle iyice yaklaşıyorum. Bitki hücresi ve hayvan hücresi karşılaştırması dedik ve benzer özellikleri yazmaya başladık. İkisinde de hücre zarı, çekirdek ve sitoplazma bulunur. İkisi de canlıların temel yapı birimidir. İkisinde de mitokondri gibi enerji üreten yapılar vardır yazabilirsin buraya. Şimdi gelelim farklılıklarına. Sevgili öğrencim, bitki hücresinin şekli köşelidir. Hayvan hücresinin şekli ise ovaldir yazacağız ki mikroskopla incelediğimizde bunu biz seninle ne yapmıştık? Görmüştük. Bitki hücresinde hücre duvarı vardır diyeceğiz. Hayvan hücresinde ise hücre duvarı yoktur. Yalnızca hücre zarı vardır yazacağız. Bitki hücresinde kloroplast bulunur. Çünkü ne yapar? Bitkilerin fotosentez yapmaya ihtiyacı vardır. Hayvan hücresinde ise kloroplast yoktur diyeceğiz. Bitki hücresinde büyük bir merkezi koful bulunur. Koful büyüktür. Hayvan hücresinde ise kofullar daha küçüktür ve sayıca çoktur diyeceğiz. Seninle birlikte hemen nereye geçeceğiz? Diğer etkinlik istasyonumuza geçeceğiz. Burada sevgili öğrencim hücreyi ve hücreyi oluşturan yapıları günlük hayattaki bir örneğe benzeteceğiz. Şuradan fabrika, inşaat, mutfak, alışveriş merkezi gibi bir örnek seçeceğiz. Ben okulu tercih ettim. Okula tik işareti koydum. Çünkü örnek benzetmemizde de hücre okul benzetmesi yapılmış. Çekirdek okul müdürüne benzetilmiş. Niye? Çekirdek hücredeki faaliyetleri yönetir. Okul müdürü de okuldaki faaliyetleri yönetir. Şimdi geriye kalan hepsini biz ne yaptık? O yüzden okulu tercih ettiğimiz için okula göre yaptık. Hücre zarını okul kapısındaki güvenliğe benzetebiliriz. Çünkü güvenlik okula giriş çıkışı kontrol eder. Hücre zarı da hücreye giriş çıkışı kontrol eder. Golgi aygıtını okulun posta evrak birimine ne yapabiliriz? Benzetebiliriz. Hücredeki maddeleri paketler ve taşır. Evrak birimi de çünkü belgeleri düzenleyip ilgili yerlere gönderir. Mitokondriyi okuldaki elektrik sistemine benzetebiliriz. Çünkü mitokondri hücre için enerji üretir. Elektrik sistemi de okulun çalışması için gerekli enerjiyi sağlar. Ribozomu dersliklere, sınıflara benzetebiliriz. Çünkü ribozom hücrede protein üretir. Sınıflarda da öğrenciler bilgi üretir ve bu bilgiyi öğrenirler. Kofulu bir depoya ya da bir kantine benzetebiliriz. Çünkü koful hücrede madde depolar. Depo veya kantinde okulda yiyecek ve malzemeleri saklar. Endoplazmik retikulumu okuldaki koridorlara benzetebiliriz. Çünkü endoplazmik retikulum maddelerin taşındığı yollardır. Koridorlar da sınıflar arasında geçişi sağlar. Lizozomu temizlik görevlerine benzetebiliriz. Lizozom hücrede atık maddeleri temizler. Temizlik görevli de okulu temizler. Sitoplazmayı okulun iç ortamına benzetebiliriz. Sitoplazma hücrenin içini doldurur ve organeller burada bulunur. Okulun iç ortamı da faaliyetlerin sürdüğü alandır yazarız. Seninle sevgili öğrencim hemen performans istasyonumuza geçeriz. Burada bitki ve hayvan hücresindeki yapılar ile ilgili 3 boyutlu bir model oluşturacağız. Çeşitli malzemeler kullanarak yapacağız. Oyun hamuru gibi, oyuncak parçaları gibi, baklagiller gibi. Fakat başlamadan önce bitki hücresini mi modelleyeceğiz yoksa hayvan hücresini mi modelleyeceğiz? Bunu seçmek zorundayız. Çünkü bitki hücresiyle hayvan hücresinin farkları var. Biz bunu seninle öğrendik. Ben bitki hücresini seçtim. O yüzden sevgili öğrencim mesela hücre duvarı kısmında oyun hamuru kullanmalıyım dedim. Hayvan hücresi seçseydim hayvan hücresinde hücre duvarı olmadığı için bu kısmı boş bırakmam gerekirdi. Lütfen etkinliğini buna dikkat ederek tamamla diyorum. Şimdi hangi yapı ve organelleri biz seçeceğiz ve temsil eden malzemeler neler olacak? Hemen senin için bu kısmı doldurdum. Hemen şöyle ne yapıyorum? İyice rahat rahat okuyabil diye yaklaşıyorum. Şimdi örneğimizde mercimek ribozomu temsil ettin demiş ve görevini vermiş. Protein üretir demiş. Biz de dedik ki oyun hamuru hücre duvarını temsil etsin.
Hücreye şekil verir ve korur yazalım. Neye? Görevine sevgili öğrencim. Şeffaf jel sitoplazmayı temsil edebilir. Sitoplazmanın görevi maddelerin taşınmasını sağlamaktır yazabiliriz. Boncuk ile çekirdeği yapabiliriz. Hücrenin yönetim merkezidir ve DNA'yı taşır yazabiliriz. İnce şerit bantlarla hücre zarını ne yapabiliriz? Modelleyebiliriz. Hücreye giriş çıkışı kontrol eder yazarız görevine. Fasulye tanesiyle mitokondrileri modelleyebiliriz. Hücre için enerji ürettiğini de buraya yazarız. Kloroplast için yeşil oyun hamuru kullanabiliriz. Çünkü kloroplast ne yapıyordu? Fotosentez yapıyordu, besin ve oksijen üretiyordu. Kim için sevgili öğrencim? Bitki hücreleri için. Hayvan hücresi yapsaydım burası ne olacaktı? Burayı doldurmayacaktım. Aman buna dikkat diyorum. Nereye geçiyorum hemen sevgili öğrencim? Endoplazmik retikuluma geçiyorum. Makarna, çubuk makarna ya da pipet kullanabiliriz. Bu ne yapar? Madde taşımayı sağlar. Golgi aygıtı için küçük düğme kullanabiliriz. Golgi aygıtı üretilen maddeleri paketler ve dağıtır. Kofun içinde küçük bir su balonu kullanabiliriz. O da ne yapıyordu? Depolama yapıyordu. Kantine benzetmiştik, depoya benzetmiştik. Lütfen hatırla. Peki benim akıllı ve zeki 5. sınıf öğrencim. Lizozomu neden modellemedim ve boş bıraktım? Bu sorunun cevabını da sen düşün. Biliyorsan istersen yorumlara yaz diyorum. Şimdi ben nereye doğru gidiyorum? Diğer sayfalara doğru gidiyorum. Bitki ve hayvan hücresi. Bak burada bitki hücresi dikdörtgen, hayvan hücresi oval görebiliyorsun. Burada bize biraz önce keşfettiğimiz bilgileri öğretiyor sevgili öğrencim. Burada da bitki ve hayvan hücrelerinin farklılıkları veriliyor. Bak şekli köşelidir, şekli ovaldir diyor. Kloroplast bulunur diyor, bulunmaz diyor. Yani etkinlikte bizim seninle tespit ettiklerimizin çok yakınları kitabımızda zaten yazıyor. Biz seninle nereye geliyoruz? Pekiştirme istasyonu 1'e geliyoruz. Tabloda verilen organellerin görevlerini yazalım. Bu organellerin bulunduğu hücre çeşidini tik işaretiyle işaretleyelim demiş. Tamam, işaretleyelim. Endoplazmik retikulumun görevi nedir? Madde taşımayı sağlar. Hem bitki hücresinde bulunur hem hayvan hücresinde bulunur. Koful hem bitkide bulunur hem hayvan hücresinde bulunur. Depolama yapar. Su, besin ve atık maddeleri saklar. Mitokondri hücre için enerji üretir. Her ikisinde de ne yapar? Bulunur. Kloroplast fotosentez yapar. Besin ve oksijen üretir. Nerede bulunur? Sadece bitki hücresinde bulunur sevgili öğrencim diyorum. Şimdi ikinci soruyu senin için okuyorum. Aşağıdaki tabloda bazı hücreler ile yapı ve organeller verilmiştir. Bu yapı ve organellerden ilgili hücreye ait olanları tik işaretiyle işaretleyelim. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz sevgili öğrencim? Ağız içi epitel hücresi bitki mi hayvan mı diye düşüneceğiz. Yeşil yaprak hücresi bitki mi hayvan mı? Kas hücresi bitkide mi bulunur hayvanda mı bulunur? Marul bitki mi hayvan mı? Bunu düşünmeni istiyorum. Çünkü buna göre çözmeliyiz bunu. Şimdi sevgili öğrencim, hücre zarı hem bitkide hem hayvanda bulunacağı için hepsine ne yaptık? Tik işaretini attık. Ama hücre duvarını sadece hangilerine yaptım? Yeşil yaprak, şöyle kırmızı kalemi elime alayım. Yeşil yaprak ve marula yaptım sevgili öğrencim. Lütfen dikkat et diyorum. Devam ediyorum. Çekirdek mutlaka her hücrede bulunur. Dolayısıyla ne yaptık? Hepsine tik işaretini attık. Ribozom hepsinde bulunur hocam. Tik işaretlerini hemen hızlı hızlı attım. Sentrozom nerede bulunur? Yalnızca hayvan hücrelerinde bulunur. O yüzden yeşil yaprak ve marul hücresinde bu tik işaretini kullanmadım. Kloroplast nerede bulunur? Sadece bitkide bulunur. O yüzden yaprak ve marul hücresine tik işareti attım.
Diğerlerini ne yaptım? Boş bıraktım sevgili öğrencim ve seninle tam nereye geldik? 114. sayfaya geldik. Buraya kadar bitki hücresini, hayvan hücresini ve bunların farklılıklarını öğrendik. Hücre, doku, organ, sistem ve organizma nedir? Bunları küçükten büyüğe nasıl sıralarız? Onu ne zaman öğreneceğiz? Bir sonraki videoda öğreneceğiz. Lütfen takipte kalmayı, abone olmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı unutma. Hoşça kal.